Günaydın. Bu sabah biraz erkenciyiz. Tabii ben kendime bana göre değil de topluma göre. Burada herkes uyuyor. Aşağıdaki konteyner uyuyor. Buradaki de uyuyor. Biz kendi işimize bakalım. Şurada bir plan proje yaptık. 7,5 8 9 metreye 5 45 metrekare bir iş yapacağız. Elektrik direkleri de yine yanımızda aslında baktığımız zaman yani. Yarın öbür gün ne olacağı belli olmaz. Her an elektrik gelebilir. Direkler uzak değil. Toplam buradan baksan 100 metre bile yok. Yok yani 100 metre. Evet, 100 metre olsun fark etmez. Bak konteyner orada. Adam lambayı da ayarlamış. Dışarıda yanıyordu geldiğim zaman. Burada şişelerimizi koyduk. Ölçülerimizi aldık. İçtiğim soda şişesi, gazoz şişesi ve kola şişeleriyle ölçüm yaptık. Orada bir tane komşumuz var gene. O da gelmiş. Onun da lambası yanıyor. Oradaki zaten yanıyordu geldiğim zaman. Hava güzel. Birazdan güneş çıkar. Biraz bulutlu. Yağmur kokusu yok ama olabilir de yani. Şöyle üst taraftan bir çekeyim dedim kendim. Dün akşam giderken biraz yorgundum ya. Duşumuzu alamadık. Kapatmışlar. Sezon bittiği için mecburen şimdi eve gideceğiz. Buradaki duşumuzu evde tamamlayacağız. Çok şükür sağlığımız yerimizde. Hava biraz bulutlu ama rüzgar çok güzel burası. Hava çok temiz. Ormanın içinde daha ne istiyorsun? Nankör kedi. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben 10 dakika 20 dakika içinde çıkıyorum. Bir kahvede çay içeyim. Eyvallah.